Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, bugün çok önemli bir dernekteyiz. Neredeyiz? Mümessil Dayanışma Derneği'ndeyiz. Biliyorsunuz ki sağlık sisteminde en önemli e, sektörlerden biri ilaç mümessilliği. E, Denizli'de bir araya gelen mümessiller bir dayanışma derneği kurdular. Şu anda derneğin mevcut başkanı Sayın Umut Yılmaz'la beraberiz. Umut Bey merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, Umut Yılmaz ben. Yaklaşık olarak on beş yıldan beri e, ilaç sektöründe ilaç tanıtım temsilcisi olarak görev almaktayım.
Umut Bey, bu dernek ne zaman kuruldu? Türkiye çapında, Denizli çapında nasıl bir amaçla kuruldu? Sizden biraz dinleyebilir miyim?
Tabii ki derneğimiz iki bin on dört yılında kurulmuş bir dernektir. Aslında derneklerin temel amacı biliyorsunuz, e, bağlı bulunduğumuz ve çalıştığımız e, sektörün her zaman çıkarlarını korumaktır. Bu bağlam doğrultusunda yaklaşık sekiz yıldan beri e, derneğimiz tüm Türkiye'de görev almaktadır. E, sizin de bildiğiniz gibi Türkiye'de yaklaşık olarak yirmi beş bin e, satış temsilcisi mümessil arkadaşlarımız bulunmakta. Şu an derneğimizin Türkiye'deki üye sayısı dört bin iki yüzdür.
Efendim şunu sormak istiyorum. Denizli'de ilaç mümessillerin bir araya getiren şey nedir? Sorunlarınız var mı? Çözüm mü arıyorsunuz? Amacınız nedir burada?
Ya tabii ki e, mutlaka her sektörde olduğu gibi ilaç sektöründe de sorunlar olmakta. E, biz hani yeni yönetim olarak aslında birinci önceliğimiz, daha doğrusu vizyonumuz, ya Denizli'deki güçlü mesleki duruşumuz ve yüksek kaliteli üyelerimiz ile saygın bir meslek grubu oluşturmak. Misyonumuz ise paydaşlarımız ile birlikte saygınlığımızı artırarak aslında mesleğimizi uzun süre devam ettirmek diyebilirim ben.
Peki bugün bildiğim kadarıyla toplantınız var. Toplantınızın ana başlıkları nelerdir? Mümessil arkadaşlarınızla ne konuşmak istiyorsunuz? Neleri başarmak istiyorsunuz?
Ya, e, aslında bu toplantının temel amacı yeni yönetim ve e, Denizli'deki bütün e, emektar arkadaşlarımızın bir araya gelerek hepimizin birbirini kucaklaması aslında temel amacımız. Onu söyleyebilirim. E, ikinci amacımız ise hakikaten e, bizim meslekte biliyorsunuz içgörü çok önemli. Dolayısıyla üyelerimizin ve üye olmayan arkadaşlarımızın da içgörüden alarak mesleğimizi daha nasıl ileriye getirebiliriz, mesleğimizi daha nasıl e, üst seviyeye taşıyarak daha nasıl hakkımızı koruruz? Aslında temel amacımız bugün bu olacak.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Biliyoruz ki sizin işinizde en önemli şey hastaneler, doktorlar. Denizli'deki durumu nasıl görüyorsunuz? Yani hastaneleri ve doktorları değerlendirirseniz sizin işinizde size yardımcı olabiliyorlar mı? Engeller teşkil ediyor mu? Bu durumlar nedir?
Ya tabii ki şöyle, hani sonuçta bizim doktorlar, sağlık mesleği mensupları zaten her zaman bir işbirliğimiz vardır. İşin doğrusu. Zaman zaman dönem dönem tabii ki sorunlar oluyor mu? Oluyor ama hani biz biz bu konuda çok hassas olmaya çalışıyoruz. Gerek yönetim olsun, gerek e, temsilci arkadaşlarımız olsun. Hep birlikte aslında e, nasıl söyleyeyim size, Bir orta yolu bularak diyeyim ben, bu süreci yönetmeye çalışıyoruz.
Efendim, son olarak da şunu sormak istiyorum. Ee, biz şimdiye kadar sizi tanıdık. Deniz'deki iş ortamınızı tanıdık aslında. Vatandaş her zaman şunu düşünür. Ya biz hangi ilacı kullanalım? Bu ilaçlar iyi midir, kötü müdür? Aslında bu, siz bu işin tam göbeğindesiniz. İlaç sektörü nasıl işliyor? Bize anlatır mısınız kısaca?
Ya çok kısa bilgi vereyim. E, aslında ilaç sektörü şu. E, bütün ilaç firmalarının temel amacı önce hastadır, hastanın ilaca ulaşmasıdır. Yani bütün temsilci arkadaşlarımızın da doktorlara ve eczacılara yapmış olduğu ziyaret doğrultusunda bizim tamamen amacımız hekimlere ve eczacılara doğru bilgiyi vererek hastanın doğru ilaca ulaşmasını sağlamaktır.
Ee, efendim, derneğinizde başarılar diliyorum. Umarım birlikteliğinizi de- devam ettirirsiniz. Buradan belki de derneğinize katılmak isteyen arkadaşlarınız vardır, henüz katılmamış. Onlara ne söylemek istersiniz deyip bitirelim.
Gelin birlikte olalım, bir güç olalım. Temel mesajım bu olacak. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.